Selam. Bugün biraz farklı ama bir o kadar da ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Kız tavlama sanatı.
Evet, ilginç ve bir o kadar da hassas bir konu aslında. Çünkü burası hemen yanlış anlaşılabilecek bir alan. Ama biz burada saygı, samimiyet ve iletişimi ön planda tutacağız.
Kesinlikle. Bence bu işin temelinde doğal olmak var. Zaten yapmacık davranırsan karşı taraf bunu hemen hisseder. İnsanlar içtenlikten ve samimiyetten yanıdır.
Aynen öyle. Mesela birisi sana ilgi gösterirken en çok neyi önemsersin?
Ben dürüstlüğü çok önemsiyorum. Ve tabii karşı tarafı gerçekten dinlemek. Sadece laf olsun diye değil, ne söylediğini anlamaya çalışmak.
Bence de. Çünkü çoğu zaman insanlar sadece kendini göstermek isterken karşı tarafı dinlemeyi unutuyor. Oysa iyi bir iletişim iki tarafın da kendini rahat hissetmesiyle başlar.
Peki ya cesaret? <laughs> Bence samimi bir şekilde yaklaşmak için biraz cesaret gerekiyor. Ama bu cesaret saygı çizgisini aşmadan olmalı.
Doğru. Birini tanımak için samimi ve açık olmak ama asla rahatsızlık vermemek önemli. Ve tabii mizah da. Güzel espriler ortamı yumuşatır, buzları kırar.
Bence de bunun çok doğru olduğunu düşünüyorum. İlk buluşmalarda genellikle ciddi olmaya çalışıyoruz. Ama biraz eğlenmek, rahatlamak şart. Bu arada yapmacık iltifatlar ve zoraki tavırlar genelde ters tepiyor. Doğallık en etkili silah diyebiliriz.
Kesinlikle. Mesela geçen hafta markette birini gördüm. Direkt selam, burası seninle tanışmak için çok güzel bir yer demedim tabii ama doğal bir merhaba, uzun zamandır buradayım, sen de mi alışveriştesin dedim.
İşte böyle küçük doğal başlangıçlar çok önemli. Karşındakinin tepkisine göre ilerlemek gerekiyor.
Doğal ve saygılı bir şekilde yaklaşınca da zaten karşındaki kişi de bunu hissediyor ve iletişim çok daha kolay kuruluyor.
Kesinlikle. Bu konuyu daha detaylı konuşmaya devam edelim mi?
Tabii sen anlat, devam et.
Tamam, o zaman samimiyetle başlayalım. Bence birine yaklaşırken en önemli şey kendin olman. Ne kadar yapmacık davranırsan o kadar çok karşı taraf mesafe koyar.
Kesinlikle. Mesela bir keresinde tanıştığım biri bana sen çok havalısın, ne iş yapıyorsun diye sormuştu. Ben de havalı mıyım yoksa rüzgar mı esti bilmiyorum ama ben sadece kendimim diye cevap verdim. Gülüştük ve sohbet oradan ilerledi.
İşte bu tür küçük espriler hem ortamı yumuşatıyor hem de samimiyet yaratıyor. Ama bunu yaparken kesinlikle kendini zorlamamak lazım.
Bir de saygı konusu var tabii, çok önemli. Mesela biri sana açıkça sınırlarını söylüyorsa bunu anlamak ve saygı göstermek gerekiyor. Biraz hayır dediğinde tamam, saygı duymak en büyük saygı göstergesidir.
Kesinlikle, yani hiç kimse zorlanmak, rahatsız olmak istemez. Bazen insanlar hayır demekte zorlanıyor. O yüzden sen o sinyalleri doğru okumak zorundasın. Mesela geçenlerde dışarı çıkarken biriyle tanıştım. Sohbet iyi gidiyordu ama o kişi bir ara şimdi biraz yalnız kalmak istiyorum dedi.
Ben de tabii sen nasıl istersen dedim ve orada saygı gösterdim. Sonra birkaç gün sonra tekrar konuşmaya başladık ve bu tavır onun gözünde çok değerli oldu.
Harika bir örnek. Çünkü flörtte sabır da önemli. Acele etmeyip karşı tarafın ritmine uymak gerekiyor.
Doğru. Acele etmeyip karşı tarafın ritmine uymak gerekiyor. Ayrıca mizah çok işe yarıyor. İlk tanışmada hep ciddi cümlelerle gitmek yerine mesela şöyle diyebilirsin. "Seni görünce kahvemi soğuttuğumu fark ettim. Şimdi nasıl içeceğim bilmiyorum." Gülüşmeler başlar, buz kırılır.
Aman da harika. Mizah insanları rahatlatıyor, samimiyet için kapı açıyor ama burada önemli olan karşı tarafın mizah anlayışına da saygı göstermek.
Evet, bir keresinde çok sert bir şaka yapmıştım. Anında yanlış anlaşıldı. Sonra fark ettim ki espri tarzımız uymuyor. O günden sonra mizahı daha dikkatli seçiyorum.
Bence bu da flörtün inceliklerinden biri. Karşındaki insanı tanımaya çalışmak, neye nasıl tepki verdiğini anlamak.
Kesinlikle. Bir de küçük ama içten iltifatlar. Mesela dış görünüşten çok karşındaki kişinin kişiliğine yönelik iltifat etmek daha etkili.
Evet, samimi, gözlerin çok güzel demek yerine konuşurken kendine olan güvenin çok etkileyici demek daha derin bir bağ kurar.
Ya da seninle konuşmak çok rahatlatıcı, sen çok samimi bir insansın gibi. Bunlar karşıdaki insanı gerçekten özel hissettirir.
Ve tabii aşırı abartılı iltifatlardan kaçınmak lazım. Gerçeklik payı olmayan sözler genelde ters tepiyor.
Evet, mesela dünyanın en güzel insanısın derken inanmadığın belli olursa abartma ulan diye tepki alırsın.
Tam olarak. Bir de şunu da ekleyelim. Doğal olmak sadece sözlerle değil, beden diliyle de çok önemli.
Kesin. Göz teması, gülümseme, açık ve rahat durur. Bunlar karşındaki insanda güven yaratıyor.
Ama dikkat et, aşırı bakışlar veya sürekli cep telefonuna bakmak tam tersi etki yapar.
Aynen, bir keresinde karşımdaki kişi telefonunu çıkarınca ah benimle ilgilenmiyor diye düşündüm. İşte o an oradaki atmosfer birden soğudu.
Evet, o yüzden anı yaşamak ve karşındaki insana tam odaklanmak gerekiyor.
Son olarak unutulmaması gereken en önemli şey kendin olmaktan asla vazgeçmemek.
Flört ederken bazen acaba böyle yaparsam daha mı çok beğenilirim diye düşünürüz.
Ama o sahte halle uzun vadede kimse mutlu olmaz. En sağlıklısı karşındaki insanın seni gerçekten olduğun gibi sevmesi.
Bence kız tavlama sanatı dediğimiz şey aslında bu. Doğal olmak, saygılı olmak, samimi olmak ve iyi iletişim kurmak.
Ve tabii biraz cesaret ve mizah da yanında olursa hiç fena olmaz.
Tamam. Bu sohbet çok iyi oldu. Umarım dinleyenler de kendilerine bir şeyler bulmuştur.
Kesinlikle. Siz de deneyimlerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.